Burada böyle eski kitaplar da var. Zagor. Zagor'un tüm serisi varmış. Tanesi otuz T L'ymiş. Ezginin Varlık Dergisi. bin dokuz yüz altmış yılında üretiliyormuş. Ekim ayı serisi. Sayfaları tam. Hayat Dergisi. Bu da bin dokuz yüz altmış bir. Devam edelim. C D'ler de satılıyor. C D ve kaset zaten çok aşırı yoğunlukta. Şöyle. Porselenler de var. Sanki soft saatlerini sormuştum. bin iki yüz elli T L dediler. Zaten arkadaşlar ne sorsak, atıyorum kitap soruyoruz, fiyat ne kadar diyor. Seçeceğiniz kitaba göre değişiyor diyorlar. Tek bir fiyat yok. Bence bu da pek iyi bir şey değil. En beğendiğim yerlerden bir tanesine götürüyorum. Çok beğendim gerçekten. Şu, şunu şöyle göstereyim. Bunu abi kek kalıbından yapmış. Üstü kek kalıbıymış. Daha doğrusu bu değil. Bunun arkasındaki değil. Bunun arkasındaki. Şu. Bunu kek kalıbından yapmış. Bu Skoda'nın bir parçası ama ne parçası olduğunu bilmiyorum. Gerçekten güzel. Tasarım harikası.
Ama o vergi her seferinde yer değişiyor mu? Sabit kiracı değil mi? Yani bir dört yüze alacak, bir iki yüze gelecek araba.
At, Patini için iPhone bile var.
Çünkü vergi ne alırsa alsın, bir buçuğa aldı arabadan.
Şöyle.
Şöyle, şöyle.